Didim'den herkese merhabalar. Benim adım Ayfer Kaya. Bugün Aydın Didim ilçesi Mavişehir Sağtur mevkiindeyiz. Burada 1,5 dönümlük arsa üzerine kurulu 250'şer metrekarelik müstakil villaları tanıtmak için buradayım. Villamızın ana giriş kapısı ve otopark alanı olarak bu alanı görmekteyiz. Hemen sağ tarafımızda güzel bir müstakil havuz bulunmakta. Villamızın etrafında peyzaj çalışması mevcut. Yine etrafı ışıklandırma sistemiyle gayet şık şekilde tasarlanmış. Villamızın dış cephe renkleri de gayet güzel olmuş. Işıklandırma olarak aplikler kullanılmış. Söve malzemesiyle beraber bir bütünlük kazandırılmış. Ve ısı ve ses yalıtımı ve kamera sistemi mevcut. Evet, şimdi hazırsanız içeriden devam etmek istiyorum. Hemen girişte salonumuz ve mutfağımız bizi karşılamakta. Gün ışığı alması açısından geniş bir raylı sistem oluşturulmuş. Buradan havuzumuza çıkışı mevcut. Güzel bir avize kullanılmış. Gayet geniş, ferah, 60'a 120 açık renkli bir seramik kullanılmış. Televizyon ünitesi tasarlanmış. Hemen bu tarafa döndüğümüzde mutfak alanımız bizi karşılamakta. Yine güzel bir avize kullanılmış. Bolca dolaplara yer verilmiş. Siyah renkte bir çizilmez granit mermer kullanılmış. Hemen bu katımızda bir ortak kullanım banyo lavabo mevcut. Şöyle gösterelim. Hadi bakalım yukarıdan devam edelim. İkinci katımızdayız. Bu katımızda 3 odamız mevcut ve bir tanesi ebeveyn banyolu olmak üzere ve ortak kullanım banyo lavabosu bulunmakta. Hemen burada ara hol gayet geniş bırakılmış. Burada termosifon için bir alan oluşturulmuş. Çamaşır makinesi için bir alan oluşturulmuş. Gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Ebeveyn banyolu yatak odamızdan devam etmek istiyorum. Açık renkli kapı kullanılmış. Ve yatak odası gayet ferah. Pencereler gayet geniş bir şekilde bırakılmış ve gün ışığı alması açısından. Yatak başlığı çok güzel dekore edilmiş. Yine ışıklandırma olarak güzel bir avize tercih edilmiş ve spotlara yer verilmiş. Şöyle ebeveyn banyomuzu da gösterelim. Açık renkli bir Hilton lavabo ve açık renkli seramiklere yer verilmiş.
Burada bir oda bulunmakta. Güzel bir orman manzarası görebilirsiniz buradan. Yine geniş bir oda. Yine spotlara yer verilmiş. Burada avize kullanılmamış. Ama gayet ferah. Burada bir odamız bulunmakta. Yine spot aydınlatma kullanılmış. Burada bir küçük balkon oluşturulmuş. Buradan havuzu da görmekteyiz. Hemen bu odanın yan tarafında bir ortak kullanım banyo lavabo mevcut. Yine açık renkli dolaplar kullanılmış. Duşakabini gayet geniş. Villamızı daha detaylı görmek isterseniz videomuzda paylaştığımız iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.